Mevadi'ul fasli. Fasıl yerleri. Yecibu vacip olur. Ne? El faslu fasıl. Fasıl ne? Terkül atfi. Atfı terk etmek. Atıf yapmamak. Nerede? Fi hamseti mevadi'a. 5 yerde fasıl, atıf terk edilmesi vacip. El evvelu. En yekune beynel cümleteyni, iki cümlenin arasında olması. Ne olması? İttihadün tammün. Tam bir ittihat. Tam bir birliktelik. Tam bir birlik yani. Bu neyle olur? İttihadı tam. Bi en tekune olmasıyla es-saniyetü el cümletü saniyetü. İkinci cümlenin olmasıyla bedelen, bedel olmasıyla neyden? Minel ula, minel cümletil ula. Birinci cümleden bedel olmasıyla olur. İttihadı tam. Bedel mübdelün min. Birinci cümle mübdelün minhu, ikinci cümle bedel. Araya atıf harfi giremez. Nahvu. Emeddekum bima ta'lemune emeddekum bi en'amin ve benin. Emeddeküm ehseneküm. Allahu Teala Hazretleri ihsan etti. Sizlere verdi. Bima ta'lemune, bima ta'lemunehu. O bildiğiniz nimetleri, o bildiğiniz şeyleri Cenab-ı Rabbil Alemin size verdi. Bundan bedel. Yani Cenab-ı Allah'ın bildiğiniz şeyleri ihsan etmesinden bedel. Emedde, ihsan etti küm size bi en'amin, hayvanları, tamam mı? Eti yenen hayvanları size ihsan etti. Bi en'amin, hayvanlar ihsan etti. Ve benine, ve oğullar size ihsan etti. Şimdi birinci emeddekum bima ta'lemun, ikincisi de emeddekum bi en'amin ve benin, bedeli baz minel kül. Değil mi? En'am ve beninin dışında daha birçok şeylerde Cenab-ı Allah ne yaptı? İhsan etti. Emeddeküm, birinci emeddeküm mübdelün minhu, ikinci emeddeküm bedel. Cümletün, evet, bedeliyetün, bedel vakı olan cümle. Evet, bi en tekûne olmasıyla el cümletü saniyetu beyanen, beyan yani atfe beyan, atfe beyan vakı olmasıyla ne için? Leha lil cümletil ula, birinci cümleye atfı beyan olmasıyla. Nahu. Fevesvese ileyhi şeytan. Şeytan Adem'e vesvese verdi. Yani kâle dedi.
Evet. Ya Ademu, ey Adem, hel edüllü, işaret edeyim mi? Göstereyim mi ke sana ala şeceratil huldi, ebediyet ağacını sana göstereyim mi? Yediğin zamanda ebedi hayata kavuşacağın ağacı sana göstereyim mi? Fevesvese ileyhi şeytan. Şeytan vesvese verdi. Ya ne demek vesvese verdi? Kale dedi. Değil mi? Fevesvese ileyhi şeytan cümlesi kale cümlesi ne yapıyor? Atfı beyandır yani. Tamam. Evveyat da biyen teküne olmasıyla el cümletü thaniyetu ikinci cümlenin müekkideten tekid edici neyi? Leha lil cümletil ula nahvu. Femehhilil kafirine emhilhum ruveyda. Femehhil mühlet ver el kafirine o kafirlere mühlet ver. Emhil mühlet ver. Hüm onlara ruveyden mühlet vermekle zaman vermekle onlara zaman ver. Femehhil emhil bir mana vahid. Tamam?
Ne?
Evet. Femehhilil kafirin müekkettir. Emhilhum müekkid olan cümledir. Ve yukalu söylenir. Fi hâzel mevdi'i bu yerde. Yani ikinci cümle bedel, ikinci cümle atfı beyan, ikinci cümlenin tekit vakı olduğu yerde söylenir, denir ki inne beynel cümleteyni iki cümlenin arasında vardır kemalel ittisali. Kemale. Değil mi Akif? Kemale olacak ha? Kemale olacak değil mi?
Baktım
He? İnne beynel cümleteyni iki cümlenin arasında vardır. Ne vardır?
Kemal. İnnenin haberi tahir olmuş.
Evet. İnnenin haberi takdim etmiş beynel cümleteyni. Kemale de innenin ismi tehir etmiş değil mi? İnne minel beyani lesihran. İnne fiddari leraculen. Kemalel ittisali, kemali ittisali. Bu bir. Es-sani. El mevzi'u thani en yekûne beynel cümleteyni iki cümle arasında tebayünün tammün. Aleykümselam. Sen hoş geldin. Ne haber?
Hoş bulduk hocam. Allah razı olsun. Siz nasılsınız?
Sağ olasın. Otur. Tebayünün tammun. Tam bir mübayenet. Ayrılık. Yani iki cümle bir araya gelemiyor. İki cümle bir araya gelemez. Niye gelemez? Çünkü biri ihbari cümledir, öbürü inşai cümledir. İhbari ve inşai olmak üzere birbirinin arasında mübayenet var. Aykırılık, ayrılık var. Dolayısıyla atıf ile bunlar ne yapılamaz? Bir araya getirilemez.
Peki iki cümle arasında tam bir mübayenetin olması neyle olur? Bi en yahtelifa, evet. Bi en tahtelifa, bi en yahtelifa, o ikisinin bi en tahtelifa,
Tabayyun.
bi en yahtelifa, o iki cümlenin ihtilaf etmesiyle. Değil mi? Yani o iki cümle ihtilaf edecek. Ne olarak? Haberan ve inşaen. Biri haberi cümledir, öbürü inşai cümledir yani. İki cümle. Biri ihbari, diğeri inşai olursa inşai ihbariye, ihbari de inşaiye ne yapılamaz? Atıf yapılamaz. Tebayünü tam. Bu tam bir mübayenet. Neyle olur? Bi en yahtelifa. O zaman tebayünü tama gönderirsin. Bi en yahtelifa. O ikisi, ama o ikisi dediğin ne? İkisi cümle. Bi en tahtelifa. Bi en tahtelifa. Evet. İkisi ihtilaf etmesiyle iki cümle birbirinden ayrılıyor. Ne cihetinde ihtilaf ediyorlar? Haberan ve inşa. Biri haberi, diğeri inşai cümle oluyor. Kavlihi la tesel. La tesel. Sorma. Sorgulama. El mer'e. El mer'e. Kişiyi sorma. An halaikihi. Onun yaratılışından sorma. Ahlakından sorma. An halaikihi. Onun özelliklerinden sorma. Fi vecihihi. Onun yüzünde vardır. Fi vecihihi. Onun yüzünde vardır. Ne vardır? Şahidun. Şahit vardır. Şehadet eden bir şey vardır. Neyden olan şahit? Minel haberi. Haberi veren, yani onun nasıl bir şey olduğunu haber veren, gösteren şahit yüzündedir. Adamın özelliklerini sorma. Karakterinden sorgulama yapma. Bak yüzüne, yüzünden ne oldu anlaşılır. Şimdi la tesel cümlesi inşai bir cümledir. Nehidir çünkü. Ama fi vecihihi şahidin cümlesi müpteda haberden meydana gelmiş olan cümledir. Tamam mı? Müpteda haberden meydana gelen cümle olduğu için Müpteda haberden meydana gelen bir cümle olduğu için cümleyi haberiyedir. Haberi cümle inşai cümleye ne yapılamaz? Atıf yapılamaz. Onun için bak ve fi vecihihi olmadı yani. Vav gelmez oraya. Peki. Ve ke kavlil ahar, diğer bir kimsenin sözü. Ve kâle raiduhum. Onların kumandanları, komutanları dedi. Ersu. Ersa yürsi'den ersi, ersiya, ersu, kifu. Durun. Demirleyin burada. Durun bakalım. Nüzaviluha, nüzavilha. İki türlü okunur. Nüzavilha. Durun da çarpışalım. Tamam mı? Durun da çarpışalım. Harbedelim. Nüzavilha. Ona harbedelim. O taifeye harbedelim. Veyahut da nüzaviluha. Cümleyi istinafi olur. Niye duralım ki? Mahsup bir soruya cevap vakı olur. Nüzaviluha, zira savaşacağız. O taifeye ne yapacağız burada? Savaşacağız. Fehatfu küllimri'in, her bir kimsenin mevti ölümü yecri yaka'u bir miktarı. Takdir iledir. Kimin sırası geldiyse ölecek yani. Takdir iledir. Şimdi ersu değil mi? Ersu cümlesi nedir? Şöyle. Ersu cümlesi inşai bir cümledir. Ve kâle raiduhum ersu nüzaviluha. Bak ve nüzaviluha değil yani. Buraya gel bak. Biri ihbaridir, diğeri inşai. Ev veyahut da. Ev veyahut da. Bu iki cümle arasında tebayünü tam olur dedik. O iki cümle efendim biri haber, diğeri inşai olmakla ihtilaf ettiğinde evveyahut da bi en la yekûne beynehuma münasebetü. Aralarında münasebetin olmamasından dolayı aralarında bir ilgi yok, münasebet. Alaka yok yani. Fil ma'na. Mana itibariyle manaca, manada bir münasebet, bir ilgi, bir alaka yok. Dolayısıyla onu ona ne yapamazsın? İkinci cümleyi birinci cümleye atıf yapamazsın. Kekavlike. Aliyyün katibun. Ali katiptir. Tamam. El hamamu güvercin ise tahirin kuştur. Yani Ali katiptir. Ali katiptir. Güvercin de kuştur. Vel hamamu tahirun denmez.
Feinnehu zira la münasebete, münasebet yoktur. Fil ma'na, manada. Manaca, anlamca efendim bir ilgi yoktur. Beyne kitabete Ali'yin, Ali'nin katip olmasıyla ve tayarani el hamami, güvercinin kuş olması arasında bir münasebet yok. Vel hamamu tair olmaz yani. Ve yukalu denilir fi hâzel mevdi'i. Bu mevzi hakkında da deniliyor ki inne beynel cümleteyni, iki cümle arasında vardır. Kemalel inkıta'i, kemali inkıta var denir. Es-salisu üçüncüsü. El mevzu'u salisu kevnül cümleti thaniyeti, ikinci cümlenin olması cevaben, cevap olması durumunda. Neye cevap? An süalin, bir soruya ki neşe, o soru ortaya çıktı minel cümletil ula. Birinci cümleden kaynaklanan bir soruya ikinci cümlenin cevap olması durumunda terkül atıf. Atıf terk edilir, fasıl yapılır, fasıl yapılamaz. Cezallahu şedaide külle hayrin araftu biha aduvvi min sadiki. Cezallahu, Allahu Teala mükafatlandırsın. Eşşedaide. Bütün musibetleri Cenab-ı Allah mükafatlandırsın. Musibetlere, belalara Cenab-ı Allah mükafat versin. Külle hayri. Bütün hayırları musibetlere mükafat olarak Cenab-ı Allah versin. Allah Allah, seni böyle bir cümle söylemeye iten, götüren, sevk eden nedir ki? Niye Allah-u Teala bütün hayırları musibetlere mükafat olarak versin? Değil mi? Cevap. Araftu biha. Araftu, meyyeztu yani. Temyiz ettim, ayırdım. Biha, bihâzihi şedâid. İşte bu musibetler vasıtasıyla, bu musibetler sebebiyle ayırdım. Aduvi, düşmanımı min sadiki, dostumdan ayırdım. Dost düşman zorluk anında meydana çıkar, musibet anında çıkar. İyilik varken, güzellik varken, zenginlik varken herkes birbirinin dostu olur. Ama iş zora bindi mi, musibetler arka arkaya gelmeye başladı mı bakarsın ki hiç kimse kalmaz senin yanında. Güç ve iktidar sendeyken herkes yanında olur. Tökezledin, yuvarlandın, düştün. Dostun yanında olur. Düşmanlar karşıya geçerler. Yapmasaydın derler. Kafanı kullanaydın derler. Aklını çalıştırsaydın derler. Tamam. Anlaşıldı. Şimdi araftu biha cümlesi Araftu cümlesi burada önceki cümleden, yani cezallahu şedaide külle hayrin cümlesinden ortaya çıkan sorunun cevabıdır. Niye Allahu Teala musibetleri her türlü hayır ile mükafatlandırsın? Zira ben o musibetler sebebiyle dostumu düşmanımdan ayırdım, öğrendim. Ve yukalu söylenir beynel cümleteyni, bu iki cümle arasında vardır. Şibhu kemalil ittisal. Kemal ittisal değil, şibhu kemali ittisal denir buna. Er-rabi'u dördüncüsü en tesbika cümletün, en tusbaka sebakada hem lazım hem tadiye kullanımı vardır. En tesbika geçmesi cümletün. Bir cümlenin geçmesidir. Bir cümle geçiyor. Bir cümleteyni iki cümleyle. Tamam mı? Bir cümlenin geride bırakması yani. Bir cümleteyn iki cümleyi geride bırakmış. Bir cümle geliyor. İki tane cümle geride bırakmış. Tamam. Yani kendine iki tane cümle var. Ha. Tamam. En tesbika cümletün. Bir cümlenin geride bırakması yani. Bir cümleteyn iki cümleyi geride bırakması. Ama nasıl? Yesihhu sahih oluyor atfuha o cümleye atıf yapmak ala ihdahuma. O iki cümleden bir tanesine atıf sahih oluyor. Livucudil münasebeti, münasebet bulunduğu için. Ve fi atfiha, ama o cümleye atıf yapmakta ala uhra, başka bir cümleye, yani diğerine atıf yapmakta ise meydana geliyor fesadun, fesat meydana geliyor. Manada bozulma meydana geliyor. Dolayısıyla feyutrekul atfu, atıf terk ediliyor. Def'an lihadel vehmi, lil vehmi. Bu vehmi ortadan kaldırmak. Yani şöyle. Şöyle düşün. Burada bir cümle var. Burada da bir cümle var. Tamam mı? Ondan sonra bu cümle geldi şimdi. Üçüncü bir cümle. Şu. Bu cümle öyle bir cümle ki entesbika cümletün. Cümlenin geride bırakması, bir cümleteyn iki tane cümleyi geride bırakmış. Değil mi? Arkasında iki tane cümle var. Bu cümleyi diyelim ki şuna atıf yapılsa mana müstakim. Ama bu cümleyi tutup şuna atıf yapsa mana gayrimüstakim, mana fasit oluyor. Ha böyle bir vehim ortaya çıktığı için bu cümleyi arkasındaki iki cümleye de atıf yapılmaz. Vav getirilmez oraya. O cümlede ne yapılır? Fasıl yapılır, atıf terk edilir. Şimdi örnekte uygulayalım bunu. Kekavlihi ve tezunnu selma. Dikkat et şimdi. Ve tezunnu selma.
Selma zannediyor. Bu birinci cümle bak. Ve tezunnu sanıyor. Zannediyor. Selma zannediyor. Selma isimli mahbube zannediyor ki. Neyi zannediyor? Enneni muhakkak ki ben ebgî biha. Ebgî etlubu. Talep ediyorum. Arıyorum. Ben talep ediyorum. Arıyorum biha. Biha yani o bi Selma. Selma'nın yerine bedele Selma demek. Ba bedeldir orada. Biha o Selma, o Selma'ya arıyorum, ha gelmiş zaten bedele. Bir bedel yani onun yerine bir halef. Onu bırakacağım da başka bir mahbube edineceğim. Bunu düşünüyor Selma. Uraha. Ura ezunnu manasınadır. Meçhul kullanımla kullanılır. Tamam mı? Ura ve küntü ura Zeyden vardı kafiyede. Ve küntü ura Zeyden. Zeyd'i zannediyor. Ura yani ezunnu. Zannediyorum. Ezunnu ha. O Selma'yı ben de zannediyorum. Fil dalali. Dalaletin içerisinde tehimu. Şaşkın şaşkın dolaşır olduğunu zannediyorum. Yani ben onun şaşkınlık içerisinde kaldığını düşünüyorum. Niye? Ben onun yerine niye bir başkasını arayayım yani? Onu seviyorum, onun yerine niye başkasını arayayım? Şimdi ve tezunnu Selma el cümletül ula. Ebgî biha, ebgî biha, tamam. Evet, ebgî biha da nedir? El cümletü thani. İki tane cümle var. Arkadan uraha cümlesi geliyor. Entesbika cümletü. Cümlenin geride bırakması. Evet, ura cümlesi geride bırakmış. Bir cümleteyn iki tane cümleyi geride bırakmış. Tezunnu ile ebgî cümleleri. Yasihhu atfu ala ihtahuma. Onlardan birine atıf etmek sahihtir. Urahayı tutar da tezunnu cümlesine atıf yaparsan mana müstakimdir. Selma böyle zannediyor. Ben ise Selma'yı böyle zannediyorum. Selma benim onun yerine bir başkasını aradığımı zannediyor. Böyle düşünüyor. Ben ise onu dalalet içerisinde kalmış, şaşkınlık içerisinde kalmış, şaşkın şaşkın dolaşır olarak görüyorum. Böyle zannediyorum onu. Tamam? Olur. Ama tezunnu Selma'ya değil de ebgî cümlesine matuf olursa o zaman Selma'nın bir maznunu var. Zannettiği bir şey var. O ne? Ben Selma'nın yerine bir başkasını aradığımı zannediyor. Daha Selma ne zannediyor? Ve benim onu şaşkınlık içerisinde dolaşır olarak Dolaşır olarak gördüğümü, düşündüğümü zannediyor. Oldu Selma'nın maznunatından. Değil mi? Mana fasit oldu yani. Fecümletu uraha, uraha cümlesi yasihhu sahihtir atfuha, atfu hadihil cümle ala tazunnu, ala cümleti tazunnu. Tazunnu cümlesine atıf sahihtir. Lakin yemne'u ancak men etmektedir min hâzâ bundan, min hâzel atıf, bu atıftan men ediyor tevehhümül atfi ala cümleti ebgî biha. Ebgî biha cümlesine de atıf ihtimali, bir tane kazma şapşal kalkar tutar ebgıya atıf yapar onu. Değil mi? Ha. Böyle bir vehim, böyle bir ihtimal olması, bu ihtimal men ediyor. Fetekûne oluyor el cümletü salisetu. Üçüncü cümle oluyor. Neyden oluyor o zaman? Min maznunati Selma. Selma'nın maznunatından olmuş oluyor. Ma ennehu leyse muraden. Halbuki o kastedilmiyor. Ma ennehu, halbuki böyle bir şey leyse muraden, kastedilmiş değil. Kastedilen Selma benim yerime başkasını, benim onun yerine başkasını aradığımı zannediyor. Ben ise onu böyle bir iddiada şaşkınlık içerisinde olduğunu düşünüyorum demektir. Evet. Ve yukalu denilir beynel cümleteyni fi hadel mevdi'. Bu mevzuda da iki cümle arasında vardır. Ne vardır? Şibhu kemalil inkıta'i. Şibhu kemalil inkıta var denilir. El hamisu beşincisi. En la yuksade kastedilmemesidir. Teşrikül cümleteyni fil hukmi. Hükümde iki cümlenin ortak kılınmasının hedeflenmemesidir. Niye? Liqiyami mani'in, bir mani, bir engelin bulunmasından dolayı. Ke kavli Teala ve izâ halev ve izâ raca'û ilâ şeyâdînihim. O reislerinin yanına döndüklerinde, reisleriyle baş başa kaldıklarında o münafıklar kalu derler ki inna ma'akum, biz sizinle beraberiz. Aynı itikadı taşıyoruz. İnnemâ nahnu müstehzi'ün. Ancak ve ancak biz müminler ile istihza ediyoruz, alay ediyoruz onlarla. Allahu yestehzi'u bihim. Allah onlarla istihza ediyor. Cenab-ı Allah istihza etmekten münezzeh. Yani onların istihzasının karşılığını veriyor. Yani Allahu yücazi, Allah karşılığını verecek istihzaim. Onların istihzasının karşılığını Cenab-ı Allah ne yapacak? Verecek. Veriyor ve verecek. Şimdi İnnemâ nahnu müstehzun cümlesi var. Vallahu yestehzü bihim diyebilir mi? Ederiz. Sıkıntı yok. Ama yanlış anlamaya da gidebilir burada.
Fecümletu Allahu yestehzi'u bihim, bu cümle la yasihhu, sahih değildir atfuha, atfu hâzihil cümleti, bu cümlenin atıf yapılması ala cümleti inna ma'akum. İnna ma'akum cümlesine atıf yapılması sahih değildir. Geçerli değildir. Niye? Niye? Liktidaihi, listilzami hâzel atıf. Bu atıf gerektireceği için neyi gerektirecek? Ennehu, o, yani Allahu yestehzi'u bihim de min makulihim. Onların makulünden, onların söylemiş olduğu sözdür.
Onların kabul.
Yani sanki onlar derler ki biz sizinle beraberiz. Ancak biz onlarla dalga geçiyoruz. Allah da onlarla dalga geçiyor. Münafıklar böyle demiyor ki. Vela yine atıf sahih değildir. Ne üzerine atıf sahih değildir? Ala cümleti kalu. Kalu cümlesine atıf da sahih değildir. Kalu'ya atfetsek o zaman da ve idâ halev ilâ şeyâdînihim, önderleriyle bir araya geldikleri zaman da kalu derler. Vallahu yestehzi'uhum. Onlar derler. Allah da onlar önderleriyle beraber olduğunda onlara istihza eder. Halbuki Allah-u Teala onlar önderleriyle, adamlarıyla, şeytanlarıyla bir araya geldiği zaman istihza eder değil. Her zaman Cenab-ı Allah o münafıklarla ne yapar? İstihza eder. O zaman mukayyet oluyor yani. Değil mi? Çünkü kalu izanın cevabı. İzanın cevabına atıf yapmış oluyorsun o zaman. Ve ilâ halev kalu vallahu yestehzi'u. Ne oldu? Onlar reisleriyle bir arada bulunduğunda böyle söylerler. Onlar reisleriyle bir arada bulunduğunda Allah da onlara istihza eder. Ne oldu? Mukayyet oldu. Kayıtlanmış oldu. Kalu cümlesine de atıf sahih değildir. Niye? Liktidaihi liktidai hâzel atıf. Bu atıf gerektireceği için neyi? Enne istihzâ Allahi bihim bil münafıkîne. O münafıklar ile Allah'ın istihza etmesi mukayyedun, kayıtlanmış oluyor. Bihali huluvihim ila şeyatini. Önderlerinin yanına geldikleriyle kayıtlanmış oluyor. Çünkü izanın cevabına matuf oluyor yani.
Evet, geldikleri zamanda Allah onlara
Halbuki Cenab-ı Allah her zaman onlarla ne yapmaktadır? O istihzanın cezasını onlara vermektedir.
yani
Ve yukalu söylenir beynel cümleteyni. Bu iki cümle arasında vardır. Fi hadel mevdu tevassutun beynel kemaleyn. Buna da tevassut beynel kemaleyn. Kemali inkıta değil, kemali ittisal değil ama tevassut beynel kemaleyn var. İkisinin ortası var. Dolayısıyla burada atıf yapmak manaca müstakim olmadığı için burada atıf yoksa atıf yapmaya ne inkıta ne ittisal yolunda bir engel yok.
Yok. Ama işte ne var? Ne var? Manada sıkıntı var yani. Manada. Sen eğer bunu atıf yaparsan o zaman iki cümle hükümde ortak olmuş oluyor. Halbuki ortaklık kastedilmiş değil. Ortaklık kastedilmiyor. Ne onların mekulu olması kastediliyor ne de Cenab-ı Allah'ın istisnasının onların reisleriyle bir araya geldiği zaman da kayıtlanmış olması kastedilmiş değildir. Peki.